Merhaba herkese. Sorucu videosu ve sonrasında çektiğim soru cevap videosunun ardından bir de sorucu sonrasında nasıl beslenilir bunu anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. Çünkü bu konuda da baya bir soru işareti var anlıyorum ki herkesin aklında. En az sorucu kadar önemli bir süreç Sağlığınız için gerçekten çok dikkat etmeniz gereken bir süreç. Yeterince araştırmadan başlamamanız gerektiği gibi sorucuna, sorucu sonrasında nasıl besleneceğinizi de kesinlikle organize etmeniz gerekiyor. Ben sorucu süresince başlamadan önce yaptığım araştırmalarda bir kitaba denk gelmiştim. Yani Türkçe bir kaynak olması açısından ve olayın belki biraz da felsefesini anlamamıza yani bir felsefe kitabı değil tabii ki ama anlamamıza yardımcı olacak bilgiler içerdiğini düşünüyorum. Bu kitap Aydın Salih'in, bilmiyorum görünüyor mu ama, Gerçek Tıp, Yitik Şifa'nın izinde Gerçek Tıp isimli kitabı bu konuda benim için aydınlatıcı oldu. Ve sorucu sonrasındaki beslenme sürecinde derli toplu anlattığı için hızlıca sizinle paylaşacağım. Bence kağıt kaleminizi hazır edin videoya öyle devam edin çünkü e, hakikaten çok böyle uzatmadan geçmek istiyorum. 10 e, günlük açlık bittikten sonraki 10 gün e, ben 10 günlük yapmıştım siz daha kısa yapmış olabilirsiniz o zaman biraz daha kendinize göre uyarlayabilirsiniz bunu çünkü bir günlük ya da 3 günlük yapmak da mümkün. 10 günlük açlık açlık bittikten sonraki 10 gün açlıktan daha önemlidir. ya Bunu küçük bir paragrafla anlatmış daha sonra gün gün konuşacağız. Bugünlerde vücut kaybedilen hasta hücrelerin yerine doldurmak için sağlıklı hücreleri çoğaltarak organları yeniden inşa etmeye başlar. Biliyorsunuz ki açlıkta vücut otofajiye, vücuda otofaji için aslında bir imkan tanımış oluyorsunuz. Yani kullanılmayan bozulmuş ölü hücrelerinizi yiyerek besleniyor canlı ve sağlıklı hücreleriniz. Dolayısıyla bu sürecin sonunda bünyenize giren her gıda iyi bir besin olmalı, doğru bir besin olmalı. Ki burada bahsedilen bu yeniden inşa sürecini en güzel şekilde gerçekleştirelim. Yeni, yani tamamlanan orucun neticesi direkt olarak bu 10 gün süresince yenen yemeklere bağlıdır. Kesinlikle öyle. Tüketilen gıda, meyve, tazesi, Çiğ sebze, rafine olmamış zeytinyağı, doğal bal olmalı. Suya dikkat edilmelidir. Su konusu, suyun pH değeri gerçekten önemli. 10 günlük açlık bittikten sonra en çok karşılaştığım hata şu oluyor. Ya katı bir gıda tüketiyorsunuz, ya hayvansal bir gıda tüketiyorsunuz. Ya da bunların hepsini birlikte yapıyorsunuz. Ya da direkt meyve suyu içiyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Meyve, sebze suyu içseniz bile... Buna su karıştırarak tüketmeniz gerekiyor. Birinci gün. Sabah taze sıkılmış elma suyu, greyfurt suyu veya limon suyu yarı yarıya suyla karıştırılarak oruç açılır. Sıkılacak meyvelerin mutlaka çürüksüz, beresiz olması gerekir. Akşama kadar tahminen 1-1.5 litre meyve suyu içilir. 10 gün oruçtan sonra hiç iştah yoksa ki aslında benim öyleydi yani 10 gün oruçtan sonra yani nefis olarak bir şey yemek içmek istiyordum ama aslında hiç böyle bir midemde bir açlık, öyle bir iştahım yoktu. Eğer böyle bir durumdaysanız oruca devam etmek daha doğrudur diyor. Ancak oruca devam etme gücünü kendinde bulamayanlar kendilerini zorlamadan iştahları gelinceye kadar meyve suyu içmeye devam ederler. Buradaki oranlara böyle tamı tamına uymanız ya da buradaki meyvelere, sebzelere tamamen uymanız Bilmiyorum şart mı. Ya yani ben şahsen olabildiğince uyumaya gayret etmiştim. İkinci günle devam ediyoruz. Sabahtan öğleye kadar dörtte üç meyve suyu, dörtte bir su karışımı yani su karışım suyu biraz daha azaltıyoruz içinde. Öğleden akşama kadar her üç saatte bir istenilen meyve başka bir meyveyle karıştırılmadan yenebilir. Bu kitaptan öğrendiğim en Önemli bilgi ile ilgili çok karıştırmadan yememiz gerektiği. Ben beslenmede bunu çok büyük bir hata olarak yapıyormuşum, onu fark ettim. Size de öyle ekstra bir bilgi olsun: hayvansal gıdaları birbirleriyle karıştırmamak, çok fazla meyveleri, sebzeleri birbirleriyle karıştırmamak daha doğru. Üçüncü gün sabah meyve suyu, sonra meyve, sonra salata yavaş yavaş açılıyoruz. Sonra akşama yakın yağsız ve tuzsuz Az suyla kısık ateşte, kısık ateş önemli, pişirilmiş sebze yemeği veya sebze çorbası yenebilir. Bu ilk üç günde kahverengi siyah veya yeşilimsi renkli büyük abdest gelebilir. Gelmezse üçüncü veya dördüncü gün sabah lahman yapılır. Lahmana en çok sorulan soru bu arada bana sorucu yapıyorsanız lahman yapmak zorundasınız. Bunun aması, acabası, ben yapmasam olmaz mısı yok Dördüncü gün, aynen üçüncü gün olduğu gibi sadece akşam kabak, kereviz, pırasa, kara lahana, pazı gibi herhangi bir sebze yemeğiyle 30 gram ekmek veya aynı miktarda haşlanmış pirinç yenebilir. Pirinç e, en mantıklı seçeneklerden bir tanesi ben hani ekmeğe tercih ederim şahsen çünkü sindirim açısından da çok kolay, e, oldukça kolay yani. Yemeğe bir çorba kaşığı sızma zeytinyağı, ince kesilmiş dereotu, maydanoz, taze soğan ve sarımsak eklenebilir. Geldik 5. güne. Sabah bal şurubu içilebilir. Bal doğal olmalı ve 30 gramdan fazla alınmamalıdır. Acıkınca meyve, karpuz veya kavun 3 saat sonra da taze salata yenir. Akşama yakın zeytinyağı, sarımsak ve soğanla kavrulmadan yapılmış, kavrulmadan yapılmış Sebze yemeği 50-60 gram ekmekle yenebilir. Yanında yoğurt da olabilir. Gördüğünüz gibi 5. gün ilk defa hayvansal bir gıda olarak yoğurdu ekledi menüye. Yani ilk 5 gün hiç hayvansal gıda almadık. 6. gün. 5. gün olduğu gibi aynı yemekler. Yani sebze yemeği, haşlanmış pirinç, yoğurt veya salata yenebilir. Aynı gün içinde ekmek ve pirinç yenmez. Ya pirinç yenir ya ekmek yenir. Çünkü onlar zaten aynı gruba hizmet ediyorlar karbonhidrat olarak. 7 ve 8. gün günleri biraz daha böyle şey yapmış. 7. ve 8. gün 6. günde olduğu gibi beslenilir. Yani 5. güne ek olarak bir şey söylemiş miydi hatırlamıyorum. Neyse siz videoda geriye dönersiniz gerekiyorsa. Ek olarak zeytinyağlı taze fasulye yemeği yenebilir. Ama bu zeytinyağının ısıyı görünce asit oranının artması bir dezavantaj. Olabildiğince çok kısık ateşte. Hatta YouTube'da araştırırsanız kimileri yemeklerini yaparken soğanı zeytinyağıyla değil de tereyağıyla yapmıyorlarsa tereyağın çünkü ısıya dayanıklılığı bitkisel yağlara oranla çok daha fazla suyla kavuruyorlar soğanlarını. Ben de denedim. Hakikaten... Kavruluyor yani hani haşlama gibi düşünmeyin suyla nasıl kavrulur ee, bir bakın illaki bir videoya denk gelirseniz gelmezseniz de yazın ben size link atarım. Um, dokuzuncu gün ek olarak balık yenebilir yani dokuzuncu gün ilk defa yoğurttan sonra yani hani et olarak e, balık etini veriyor ve onuncu günde e, normal et yenilebileceğini yazmış ve şöyle bir uyarı ile devam ediyor oruçtan sonraki 10 gün boyunca sadece bu yazılanlar yenmelidir. Peynir, süt, tuz, şeker, kahve, siyah çay, hazır yiyecek ve içecekler kesinlikle kullanılmamalıdır. 1 gram tuz dahi vücuttaki su tuz dengesini derhal bozarak ödeme sebep olur. Birinci yemek hazmedilmeden Burası çok önemli. İkinci yemek yenmemelidir. Yani sindirim problemleriniz. Yani daha çok gördüğüm kadarıyla zaten kilo vermek için başvurulan bir yöntem haline gelmiş durumda sorucu. Ee, mantıksız da değil. Bu arada ne olur bunu kilo vermek için yapmayın falan diyordum ama e, yani geçirdiğim süreç e, ya bu biraz böyle şey meselesi, biraz olgunluk meselesi nasıl yaklaştığınızla ilgili. E, şimdi uyarımı şu şekilde revize etmek istiyorum. Zayıflamak için su orucuna başvurabilirsiniz ama vücudunuzu buna çok iyi bir şekilde hazırlamanız, bu olayın ne olduğunu çok doğru bir şekilde araştırarak çok adımlarınızdan emin olarak ilerlemeniz gerekiyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Yoksa evet kilo vermek için iyi bir başlangıç noktası olabilir ama başladığınız gün, kilo vermeye başladığınız gün su orucunun birinci günü olamaz. Bunu e, denedim, gördüm, izledim, okudum. Yani kendinizi bir günlük oruçla, üç günlük oruçla daha az beslenerek hayvansal gıdaları minimuma indirerek su orucu on günlük bir su orucuna hazırlamanız gerekiyor. Ve sindirimden gelmiştik bu konuya, şunu söyleyecektim yani eğer kilo vermekle ilgili probleminiz varsa zaten muhtemelen kötü beslendiğiniz için sindirim problemi de yaşıyordunuz, bu 10 günlük orucun sonrasında bir yemek hazmedilmeden bir sonrakine geçmezseniz sindirim sorunlarınızın da bayağı bir önüne geçmiş olacaksınız. Hazmın bozun ne diyor? İkinci bir yemek yemek tehlikelidir. Hazmın bozulmasına, bağırsaklarda gaz oluşmasına ve bağırsak burkulmasına sebep olabilir. Evet yani bununla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şöyle ayrıca yine de koyayım. Evet hızlıca döndüm. E, tam kitabı böyle koyarken e, kesilmiş video. Neler söyledim üstüne neler. Neyse daha derli toplu şimdi hızlıca üstünden geçerim. Dediğim gibi sorucu sonrasındaki beslenme süreci en az sorucu süreci kadar önemli, hatta belki daha önemli. O yüzden buna dikkat etmenizi rica edeceğim. Bir de kendimizi soyutladığımız günler içerisindeyiz. ve hareketimiz çok azaldı düşünenler vardır eminim. Acaba hazır evden çıkamıyorken hiçbir şey yapamıyorken açlığa mı başlasam diye. Ama şöyle bir soru işareti olabilir. Zaten hastalık kol geziyor. Acaba hani bağışıklığım düşer mi, virüs kapar mıyım diye. Bununla ilgili çok net iki ayrı uç var yani. Şu anda evde durup sürekli tıkınıp Şeker yiyerek, şeker bağışıklığı en çok düşüren şeylerden bir tanesi. Sürekli evde tıkınıp şeker yiyip bağışıklığınızı düşürmek mi? Aç kalıp bağışıklığınızı yükseltmek mi? Yoksa ortasında dengeli, sağlıklı beslenerek ruh halinizi de korumak mı? Bence bugünlerde yapılacak en doğru şey bu ortayı bulmaya gayret etmek. Kendinizi oruçmuşsunuz gibi hissedin. Kendinizi bir oruca sokun. Ama bu oruç açlık değil, abur cubur orucu olsun. Sağlıkla kalın. Umarım yeni videolarda görüşürüz. Size sezgisel beslenmeyi anlatmak için sabırsızlanıyorum. Ben anlatmadan siz bir araştırın bakın. E, sezgisel beslenme zaten kendiliğinden en doğal haliyle orucu kapsayan bir şey bence. E, kitap önerilerim de olacak size. E, yani bunun için biraz beklemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Yeniden görüşünceye dek. Hoşçakalın.